Evet arkadaşlar, büyük bir seriye hoş geldiniz. Bu seride sizlere PHP dersini anlatacağım. Sıfırdan ileri seviyeye kadar tüm PHP komutlarını öğreneceksiniz. Ben seride sunucu olarak XAMPP kullanıyorum ve Visual Studio Code ile yazıyorum. Neden bunları seçtim? Daha hızlı ve daha etkin bir çalışma, bir yapı oluşturabilmek için. Öncelikle XAMPP'den başlayalım. XAMPP şöyle bir yazalım hemen, indirmesi zaten ücretsiz, kolay bir şekilde indirebilirsiniz. Hemen buradan hem Apache, Maria, PHP, Perl hepsini destekleyen bir server'dır. Hem Windows için hem Linux için hem de Mac için XAMPP indirebilirsiniz. Ben daha önce indirdiğim için tabii ki de indirmeyeceğim. XAMPP kurulduktan sonra şöyle bir panel çıkıyor karşımıza. Gördüğünüz gibi kolay bir arayüzdür. Zaten seçim nedenim de bu. Öncelikle Apache server'ını başlatıyoruz. Daha sonra MySQL server'ını başlattığımızdan emin olalım. Kontrol edebilmek için hemen şu admin kısmına basıyorsunuz. Hemen localhost PHP myadmin geldi. Bu myadmin ne işe yarıyor? İşte bir veri tabanı oluşturacağız ya. Bu gireceğimiz verileri veri tabanında saklayabilmek için. Bu veri tabanı, yani yıllar geçse bile içerinde siz silmediğiniz sürece içinde kalacaktır. Sitelerde olmazsa olmazımızdır. Veri tabanları çok önemlidir. <clears throat> Herhangi bir saldırı olduğunda da PHP yani veri tabanınızı nasıl koruyacağız? Bu ileriki zamanlarda derslerde göreceksiniz. Evet, veri tabanımız çalışıyor. Hemen Visual Studio Code'dan neler yapabiliyoruz? Yani ilk başlatma anımızı görelim. CTRL diyorum. Buradan dil seçimini yapıyorum. Buradan PHP tıkladım. Bir de şöyle PHP sizde bazı hatalar çıkacak. Bu hataların nedenleri eklentiler arkadaşlar. Şu uzantılar kısmına basıyorum. Öncelikle PHP Debug. PHP Debug'ı indiriyorsunuz. Ben zaten yükledim. Bu debug yüklemezseniz Visual Studio Code'unuz PHP'yi çalıştırmayacaktır.
Ondan sonra PHP'nin daha yüksek performanslı olması için PHP IntelliSense indiriyorsunuz. Bu da daha hızlı çalışmasını ve bazı debug edemeyen komutlarının da daha iyi edebilmesine olanak sağlayan bir eklentidir. Ve ayrıca en önemli noktaya geldik. Yazdığımız PHP komutlarını Visual Studio'da üzerinde bir browser'da çalıştırılabilmesi için bir eklentimiz daha var. O da Open PHP olarak gözüküyor. Şu Open PHP HTML JavaScript in Browser zaten adı üzerinde. Bunun sayesinde biz yazdığımız komutları bir browser'da çalıştırabileceğiz. Bunu da hemen indirdiğimizde artık komuta başlayabiliriz. Şöyle ilk komut olarak basit komutlardan başlayacağım. Çünkü sıfırdan başladığımız için. Hemen bir soru işareti HTML tagimizi açtım. Şuraya bir PHP diyelim. Şöyle kapatalım. Evet, ilk komut olarak ben echo'yu göreceğim. Çünkü daha rahat, daha iyi görebilmek için hemen Hasan Kurt diye şöyle yazdım. Nokta virgülümüz tamamdır. Şimdi F5'e basacağım. Eklentiyi indirmeyen arkadaşlar hiçbir şey göremeyecek. Yani hatalar alacak. O yüzden lütfen eklentilere dikkat edelim. Tabii hemen kaydedeceğimiz yerde arkadaşlar onu söylemedim. XAMPP HT, şimdi yerel disk, şuradan XAMPP, buradan da htdocs, buraya kaydediyorsunuz. Buraya kaydetmezseniz PHP dosyanız çalışmaz. Şöyle dersler 1 diye kaydettim ben bunu. Kaydımı yaptım. Hata ayıklama konsolunda çıktı. Şimdi diyeceksiniz nerede, hani çıkmadı, açılmadı. Hemen açılması için şu Open in Browser'a tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ilk Hasan Kurt, yani ilk echo komutumuzu çalıştırmış olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. İkinci videoda daha iyi yerlere geleceğiz.